Dijital halılarımızın paketleme aşaması arkadaşlar, şu anda kargoları yapıyoruz. D K seksen beş kodlu modelimiz ekranlarda görmüş olduğunuz, vermiş olduğunuz siparişler iç içe eklenerek tek paket halinde gönderim yapılmaktadır. Bu altı metrekare değil mi?
Evet,
Şu an kampanyalı fiyatı devam etmekte. Aynı modelin yolluğu da var. Onları da göstereceğim ben sizlere. dört metrekaresi üç yüz, altı metrekaresi üç yüz seksen T L. Yollukların da doksana yüz elli ölçüde olanı yüz elli T L, doksana iki yüz ölçüde olanı iki yüz T L, doksana üç yüz ölçüde olanı üç yüz T L, doksana dört yüz ölçüde olanı dört yüz T L. Şimdi yollukların bir tanesini açın arkadaşlar. Ondan sonra paketin içerisine ekleyin. Tek paket halinde gönderim yapıyoruz. Hem bana doğru gelsin yolluk, büyük olanı açarsanız daha iyi olur. Üst ve arka bölümünü de göstermiş olurum. Seyman'ın bir yukarıya kaldır istersen. O doksana yüz elli ölçüde olan değil mi?
Evet.
Yine aynı model, görmüş olduğunuz gibi hiçbir farkı yok. Devam ediyorum. Bu da doksana üç yüz ölçüde olanı. Yatak odası takımı olarak sipariş vermişti değil mi müşterimiz bunu?
Evet.
İki tane de altı metrekare halısı var. Alt dokusunu gösteriyorum ben hemen sizlere. Hani atar mı kopar mı düşüncesi içerisine girmeyin lütfen. Kendi imalatımız olan ürünlerdir ve gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Üst dokusunu şöyle yakından da göstereyim. Çamaşır makinenizde otuz derecede yıkayabiliyorsunuz. Yumuşatıcı kullanmadan siz paketi yapmaya devam edebilirsiniz. Ee, en düşük devirde sıktırma yaptım, yapmanız gerekiyor halılarımızda. Şu anda otuz tane modelimizde yolluk var, doğru değil mi?
Evet.
Böyle pano olarak da yirmi modelimiz var takım olarak sipariş verebileceğiniz. E, D M'den ya da sıfır beş yüz otuz dört altı yüz altmış sekiz yirmi sıfır beş WhatsApp telefon numaramız üzerinden siparişlerinizi bizlere iletebilirsiniz. Tek paket halinde gönderim yapıyoruz. Bakın beş tane halı şu an iç içe eklenmiş vaziyette. Sonrasında arkadaşlarımız tek rulo haline getirip sizlere gönderim sağlıyor ki kargoda herhangi bir karışıklık, kopma olmasın diye. Herkese keyifli alışverişler diliyorum tekrardan ben. Ee, güzel günlerde kullanın efendim. Modellerimiz çok fazla. Şimdi burada da yine çiftli paketlerimiz var. Mesela bakın bu müşterimiz iki tane dört metrekare almış. O da yine dijital dot tabanlı. Devamına geliyorum ben. Burada da pamuk taban siparişleriniz var. Pamuk taban siparişleriniz de yine iç içe eklenerek tek paket halinde gönderim yapılacak. Şu pembeyi de çekelim bence. O da güzel görünüyor. Keyifli alışverişler diliyorum. Hoşça kalın.